Sen beni unutmuş olamazsın. Her gece mehtap oldum gecene. Bakıp bakıp efkarlandın. Hayal kurup sigara yaktığın manzaram benim. Sen beni unutmuş olamazsın. Yağmur olup damladım saçlarına. Saçının her telinde ben varım. Tarağına takılıp kalan saç benim. Tarağına takılıp kalan saç benim. Saçlarına taktığın toka benim. Sen beni unutmuş olamazsın. Rüya olup girdim uykularına. Her gece gördüğün düş benim. Öptüğün dudak benim, baktığın göz benim. İsmini sayıkladığın benim. Sen beni unutmuş olamazsın. Olamazsın. Güneş olup doğdum sabahlarına. Pencereden sızdım içeri. Perdeni açtığında ilk gördüğüm benim. Gözünü kamaştıran ışık benim. Sen beni unutmuş olamazsın. Olamazsın. Çaydanlığa koyduğun suyun demi benim. Böldüğün ekmeğin kokusu benim. Yediğin zeytinin çekirdeği benim. Simidine sürdüğün peynir benim. Sen beni unutmuş olamazsın. Olamazsın. Her sabah kapını çalan kapıcı benim. Okuduğun gazetenin manşeti benim. Hayatının haberi benim. Vazonda duran beyaz gül benim. Okuduğun en son masal benim. Sen ne kadar inkar etsen de, sen ne kadar kalbini red etsen de, sen ne kadar görmezden gelsen de, sen ne kadar üç maymunu oynasan da, aşk benim, sevda benim, vuslat benim. Aşk benim, sevda benim, vuslat benim. Sen beni unutmuş olamazsın.
Sen beni unutmuş olamazsın. Olamazsın. Gönül Tamircisi Bülent Durna. Yorum Nursevil Aydoğmuş.